Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sekizinci ünitemiz olan Public Buildings, kamu binaları ünitesini işleyeceğiz. Let's start. Hadi başlayalım. Warm up, ısınma bölümüyle başlıyoruz. Öztürk family has a list of tasks. Öztürk ailesinin, Öztürkgillerin görevler listesi mevcuttur aşağıda. The table shows the places they'll go. Bu tablo, aşağıdaki tablomuz onların gidecekleri yerleri gösteriyor. Look at the table and tick their to do list. Şu tabloya bakınız ve yapılacaklar listesini tamamlayınız. Deniz at the bakery, fırındaymış. Burçin chemist's, eczanede. mister Öztürk, Bay Öztürk erkek olanı Greengrocers, manavda. Missus Öztürk, Bayan Öztürk ise bankada olarak kullanılmış. Şimdi verilen listeye baktığımızda to do list, yapılacaklar listesi olarak en başta buy some bread, yani ekmek satın almak, bakery, Deniz'in görevi, draw money, para çekmek, Missus Öztürk, Bayan Öztürk'ün görevi, annesinin görevi, buy vegetables, sebze, meyve satın almak, mister Öztürk, erkek Öztürk'ün görevi, buy medicine, ilaç almak ise Burçin'in görevi olarak işaretliyoruz. Bursa şıkkı bizim için doğru cevap diyoruz. Listening and speaking, dinleme ve konuşma bölümümüzün olduğu kısımdayız. A one. Look at the pictures, resimlere bakınız and tell where these people are. Where these people are. Bu insanlar nerede söyleyiniz demiş. Example, örnekler verilmiş. Number one. They are at the cafe in the first picture. Birinci resimde onlar kafedeler. Number two. They are at a cinema or movie theater in the second picture. İkinci resimde diye devam edebiliriz. Three. They are at a pharmacy or chemist's. Onlar eczanedeler in the third picture. And they are at a bus stop at the fourth picture. Dördüncü resimde de otobüs durağında deyip bu cümleleri geçebiliriz. Next page, diğer sayfadayız. Listen to the dialogue, tick the place they decide to go. Diyaloğu dinleyiniz. Onların gitmeye karar verdikleri yeri işaretleyiniz demiş. Verilen A, B, C üç tane resimden hangisine gitmeye karar vermişler? Bir dinleme metnimizi dinleyelim.
Hello, Daniel. How's it going?
Nothing new.
Why do you look unhappy?
I am bored. Let's go to the cinema.
I don't want to go to the cinema because there isn't a good movie on. Why don't we go to the shopping mall to do shopping?
Okay, that sounds cool.
Verilen konuşmaya baktığımızda şurada ben sinemaya gitmek istemiyorum.
İyi bir film yok. Niçin A V M'ye alışveriş yapmaya gitmiyoruz? Kulağa harika geliyor dediği için ne yapıyoruz? Ceyhan şıkkındaki A V M'yi işaretliyoruz. A three. Listen to dialogue again. Yukarıdaki diyaloğu tekrar dinleyiniz. Put the suggestions. Teklifleri, önerileri in the correct place. Doğru yerlere yerleştiriniz. There are two extra sentences. İki tane fazladan cümle verilmiş. Would you like to throw a party? Parti vermek ister misin? Let's go to the cinema. Hadi sinemaya gidelim. What about posting this letter? Bu mektubu göndermeye ne dersin? Why don't we go to the shopping mall? A V M'ye gitme, A V M'ye niçin gitmiyoruz? Şeklinde dört tane tavsiye teklif cümlesi verilmiş. Bunları yukarıdaki konuşmaya göre yerleştiriyoruz. Dinleme metninde verilen cümleler. Number one, let's go to the cinema. Number two, why don't we go to the shopping mall olarak kullandık. Şurada there isn't kalıbında yok olarak bir daha söyleyelim. A four, work in pairs, ikili olarak çalışınız. Follow the steps and make a dialogue as in activity A three. A üçtekine benzer bir tane örnek yazınız demiş. Örneğimiz şu yukarıda. Neler olduğunu hemen söyleyelim. Ask how your partner is. Arkadaşınızın nasıl olduğunu sorun. Answer your partner's question. Daha sonra arkadaşınızın sorusunu cevaplandırınız. Bu sıraya göre gidersek daha güzel olur demiş. Ondan sonra suggest going somewhere. Bir yerlere gitmeyi teklif ediniz demiş. Decline your partner's suggestion. Daha sonra arkadaşın teklifini decline yani reddet. State a reason, sebebini söyle. Suggest a new activity. Yeni bir etkinlik öner. And give explanation with your reason ve sebebine uygun olarak da açıklamasını yap. Sonra da accept your partner's suggestion. Arkadaşının teklifini kabul et olarak şöyle bir tane örnek yazdık. Siz de kendi örneğinizi yazabilirsiniz. Next page B. Reading and Writing. Okuma ve yazma bölümümüzdeyiz. B one. Match the famous buildings with the countries. Ülkelerle meşhur yerleri, meşhur binaları eşleştiriniz. Tell, söyleyiniz. What people can see or visit in these countries. Bu ülkelerde insanlar neler görebilir ya da nereleri ziyaret edebilir, onları yazınız demiş. Example, people can visit Anıtkabir in Türkiye. İnsanlar Türkiye'de Anıtkabir'i ziyaret edebilir. Şunları da aynı şekilde cümle olarak yazmamız istenmiş. Number one is Türkiye. Number six France, England five, the U S A four, Russia two, India, Hindistan'da üç numara olarak kullandık. Cümlelerimizi de yukarıdakine göre tamamlamış oluyoruz. B two, read the emails, e-postaları okuyunuz and fill in the missing information on the table on page ninety-nine. Sayfa doksan dokuzdaki eksik bilgileri de tamamlamay-, tamamlayınız demiş. Verilen Jordan'dan gelen Dorothy'ye gelen bir tane mesajımız var. Bu mesajımızdaki verilen kelimeleri şöyle işaretledik. Now, şimdi, fast and noisy city, hızlı ve gürültülü bir şehir.
To see famous people. Buradaki to için anlamında kullanacağız. Ünlü insanları görmek için. To have a break, ara vermek için. To buy clothes, elbise satın almak için. Expensive de pahalı anlamına geliyor. Take care, kendine iyi bak anlamına gelen kalıbımız. Şimdi diğer kısma geçelim. Burada da Emily'den gelen bir mesajımız var. Bu mesajımızdaki tomorrow yarın olarak kullanmış olduk. Şimdi şuraya bakalım. Jordan and Emily, bu verilen iki kişinin city name, bulundukları şehirleri yazıyoruz. Birisi Hollywood, birisi Montreal'da. Popular building, favori binalar, meşhur binaları şöyle yazdık. Reason for visiting, ziyaret etme sebeplerini de şuraya eklemiş olduk. B three, think of a place you last went and write the answers of the following questions. En son gittiğiniz yeri düşünün ve aşağıdaki sorulara cevap veriniz demiş. Which place did you go? Hangi yere gittiniz? Who did you go there with? Kim ile gittiniz? When did you go there? Oraya ne zaman gittiniz? What did you do there? Orada ne yaptınız? Why did you go there? Oraya niçin gittiniz şeklinde verilen sorularımızı örnek olarak şöyle bir tane yazdık. Siz de kendi gittiğiniz yerler varsa ya da hayali olarak nereye gidiyorsanız onları ekleyebilirsiniz. B four. Imagine that you are in that place once again in activity B three. B üçteki etkinlikteki yerdesiniz tekrar. Onu hayal edin. Write an email to a friend. Ve yukarıdaki B üçe göre gittiğiniz yerdeki bilgileri arkadaşınıza e-posta olarak yazınız. Şöyle bir örnek yazdık. Sefa'dan Özkan'a giden bir mesaj. Verilen yukarıdaki sorulara uygun şekilde cevaplarımızı da yazıp burayı tamamladık. Siz de istediğiniz yeri yazabilirsiniz. Next page, C, Listening and Speaking. Şimdi hem dinleme hem de konuşma bölümümüzün olduğu kısımdayız. Match the things with the buildings. Binalar ile nesneleri eşleştiriniz. Where can you buy these things? Bu eşyaları nereden satın alabilirsiniz? Sorusunu cevap olarak I can buy bla bla şeklinde devam edebiliriz. Music store number three, grocery number one, bakery number two, green grocery number five, department store A V M number four, dress, butcher's kasap number six olarak işaretlemiş olduk. C two, listen to dialogue and fill in the blanks with the names of the buildings. Diyaloğu dinleyiniz ve binaların isimlerini boşluklara yazınız demiş. Daniel ile Jane'in konuşmasını bir dinleyelim. Boşluklarda anlamaya çalışalım.
Hello, Jane. How is it going?
I'm very busy.
Why? Can I help you?
I have a lot to do. Firstly, I'm going to a birthday party tonight. I should buy a present.
You should go to a department store to buy a present.
Yes, I know. I have some guests tomorrow. I should buy some meat.
You can go to a butcher to buy some meat.
I also need a cake.
You may go to a bakery to buy cake.
And some fruits also.
So you should go to a greengrocery to buy fruits.
I also need some rice to cook meal.
Then you should also go to a grocery to buy some rice.
Yes, but I haven't got enough time to go everywhere. What should I do?
I have an idea. Why don't you go to a shopping mall? You can buy everything you want there.
Oh, it's a great idea. I'll go to the shopping mall to buy everything. Thank you for your help.
Never mind. Bye.
Bye.
C three. Listen to dialogue again and choose the correct options. Diyaloğu tekrar dinleyiniz ve doğru seçeneği işaretleyiniz demiş. Verilenlere şöyle bakalım. O A V M'ye gitmeli hediye almak için. O kasaba gidebilir et almak için. O fırına gidebilir kek pasta almak için. O manava gitmeli meyve satın almak için. O bakkala, markete gitmeli pirinç almak için diyoruz. Burayı da bu şekilde işaretliyoruz. C four. Match the suggestions with the explanations. Teklifleri açıklamalarıyla eşleştiriniz. Bir tane fazladan verilmiş demiş. Bana da şöyle işaretlediğimizde F. To buy some flowers. Çiçek satın almak için kalıbı fazladan verilmiş. Bunu da florist, çiçekçiye gitmelisin şeklinde cümle yaparsak tamamlamış olabiliriz. C five. Work in pairs. İkili olarak çalışınız. Look at the cards below. Aşağıdaki kartlara bakınız and do a role play as an activity C two. C ikideki gibi ne yapıyoruz? Bir karşılıklı role play yapıyoruz. Örnek verilmiş. Şuradakiler mesela card A, card B. Tell your friend what you need. Arkadaşına neye ihtiyacın olduğunu söyle. Mesela ekmek, et, C D, meyve ve ilaç. Daha sonra give a reason for this need. Bu ihtiyacın için bir sebep söyle. Ondan sana teklifte bulunmasını, teklif vermesini iste demiş. Karşıdaki kişi de arkadaşına bir öneride bulun ve açıklamasını da söyle şeklinde kullanmış. Şöyle küçük bir örnek yazdık. Siz de kendi örneğinizi yazabilirsiniz.
Next page D. Reading and Speaking. Okuma ve konuşma bölümümüz. Answer the question. Soruyu cevapla and match the buildings with the reasons. Sebeplerle binaları eşleştir. There is an extra one. Bir tane fazladan verilmiş. Why do you, why do people go to these places? İnsanlar bu yerlere niçin gidiyorlar? Art gallery, to see exhibitions, sergileri gezmek için mesela bu şekilde kullanınız demiş. Verilenlerde A, B, C, D, E, F. To borrow a book. Kitap ödünç almak için fazladan olarak verilmiş. Bunu da library olarak cevap verebiliriz. Yani library to borrow a book olarak cevaplayabiliriz. D two. Read the information on the brochure and answer the questions. Broşürdeki bilgiyi oku ve soruları cevapla. Topkapı Sarayı verdik şu tarafa. Maiden's Tower, Kız, Kız Kulesi, Grand Bazaar, Kapalı Çarşı, Art Galleries de resim sanat galerileri olarak söyleyebiliriz. İstanbul'daki gidilecek, gezilecek yerler. Şimdi etkinliğine geçelim. Number one. What can people do in Topkapı Palace? Topkapı Sarayı'nda insanlar ne yapabilir? Yazdık. Why can people go to Maiden's Tower? İnsanlar Kız Kulesi'ne niçin gider? Why? What should people buy in Grand Bazaar? Kapalı Çarşı'da insanlar ne satın alabilir? Where may people get information about art galleries? Sanat galerileri hakkında insanlar bilgilere, bilgilere nereden ulaşabilir ya da bilgileri nereden elde edebilir olarak soruları sormuş. Biz de cevaplarını verilen metne göre yazdık. D üç, D üç bölümünde de Prepare a report on your famous city. En sevdiğiniz, en ünlü şehir hakkında bir rapor hazırlayınız ve sınıfınıza sununuz demiş. Describe the city, şehri tanıtın. State the places to go, gidilecek yerleri belirtin. State your reason to go there ve oraya gitmek için sebeplerinizi sunun demiş bu verilen etkinlikte. Burası için de Sivas'la ilgili bir bilgi yazdık. Siz de istediğiniz yerleri yazabilirsiniz. Proje bölümünde de mahallenizle ilgili bir harita hazırlıyorsunuz. Burada da binaları içersin ve oraya niçin gittiğinizi yazınız demiş. Bir tane örnek yapalım. Örnek için de şöyle küçük bir etkinlik yapabiliriz. Siz de kendi mahallenizi yazabilirsiniz. Let's practice. A. Listen to the speaker and number the buildings in the order you hear. Konuşmayı dinle ve duyduğunuz sıraya göre binaları numaralandırınız. Konuşma metnini bir dinleyelim. Ona göre resimlerimizi sıralamaya koyalım.
Yesterday, I met a friend of mine. Firstly, she wanted to post a letter. So we went to a post office. Then, we decided to watch a film and went to a movie theater. After the cinema, we did shopping. We were tired and wanted to have a break. We went to a coffee shop to rest and talk. At the end of the day, we went to a sports center to do sports. We were lucky because we met at a shopping mall and we did all of these activities in the same building.
Verilen sıralamaya göre önce ne yaptılar? Postaneye gittiler. Daha sonra film izlemeye karar verdiler. Movie theater, sinemaya gittiler. Sinemadan sonra shopping, A V M'ye gittiler, alışverişe. Daha sonra yoruldular, dinlenmek istediler. Bir kafeye gittiler, kıraathaneye gittiler ve günün sonunda da spor center'a, spor merkezine gittiler. Hepsini aynı A V M'de yaptık dedi. Buna göre verilen resimlere number four, number one, number two, five and last one is three. Bu şekilde yazabiliriz. Next page, diğer sayfadayız. Match the things with the shops and make sentences as an example. Eşyalar ile dükkanları eşleştiriniz. Örnekteki gibi cümle yazınız. Örneğimize bakalım. T-shirt demiş. Bir numara için number one. You can buy a t-shirt from a department store. A V M'den tişört satın alabilirsin. Sıralamayı şöyle yapmış. Karıştırma şekliyle bakalım hangisi hangisiyle uyar, ona göre devam edelim. Medicine ilaç, C D, meat et, cat food kedi maması, bread de ekmek, bakery fırın, butcher kasap, chemist eczane, music store müzik mağazası, pet shop'ta evcil hayvan dükkanı olarak verilen cümleleri şu şekilde sıralamış olduk. C. Where do these people work? Bu insanlar nerede çalışıyor? What are their jobs? Meslekleri nelerdir? Make sentences as in the example. Örnekteki gibi cümleler yazınız. She is a doctor. She works at a hospital demiş. Number one. He is a cleaner. He works in a city hall. They are firemen and firewomen. They work in a fire station. He is a policeman. He works at a police station. She is a teacher. She works at a school. He is a waiter. Şunu değiştirelim. He is a waiter. He works in a coffee shop olarak cümlelerimizi yazmış olduk. Part D. Make a list of the public buildings in your neighborhood. Mahallenizde bulunan, çevrenizde bulunan kamu binalarını yazınız demiş. Şuraya yukarıdan aşağıya yazdık. Siz de gerçek veya sanal olarak yazabilirsiniz. Next page E. Read the text and tick the places in the city. Metni okuyun ve şehirdeki mekanları işaretleyiniz demiş. Brighton'la ilgili şöyle bir metin var. Türkçesini yazdık. Verilen metinle alakalı görsellerden B, C, D and E. Bu dört tanesine tik işaretini atıyoruz. Burayı da bu şekilde yapmış oluyoruz. Verilen mekanları işaretlemiş oluyoruz. Yine yukarıdaki metinle alakalı true false, doğru yanlış cümlelerimiz var. Şöyle bakalım. Brighton is a beautiful city in the U S A. Brighton, U S A'de, Amerika'daki güzel bir şehirdir demiş. This is false. People can sunbathe on the beautiful beach in Brighton. Brighton'daki harika kumsallarda güneşlenebilirsiniz. True. People can't eat seafood in the restaurants in Brighton. Brighton'daki lokantalarda deniz ürünleri yiyemezsiniz. People can see an amazing roof in Brighton Dome. Brighton kubbesindeki harika çatıyı görebilirsiniz. Children can't play with the toys in the toy, toy and model museum. Şu müzedeki oyuncaklarla çocuklar oynayamaz demiş. This is false olarak cevabımızı işaretliyoruz. Next page, bir diğer sayfaya geldik. Look at the given clues and write a paragraph about Ankara. Ankara ile ilgili verilen ipuçlarından yola çıkarak bir paragraf yazınız demiş. Şöyle bir paragraf yazdık. Verilenleri de kullanarak siz de istediğiniz şekilde cümleleri çoğaltabilirsiniz. H. Complete the sentences with the given buildings. Verilen binalarla cümleleri tamamlayınız. Bir tane fazladan verilmiş. Movie theater, sinema, bakery, fırın, music store, müzik mağazası, chemist, eczane, city hall, belediye, pet shop'ta evcil hayvan dükkanı. Verilenlerden şöyle ekmek dediği için bakery, C D kelimesini kullandığı için music store, watch a film, movie theater, painkiller, ağrı kesici ilaç, eczane. Artık geriye kalan da officer, memur olarak kullanılan kelime. Belediyede memurmuş babası, onu da söylemiş oldu. Self check kısmında da kazanımlarımızı vermiş. Umarım herkesinki yes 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 olmuştur. Ünitemiz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.